Evet arkadaşlar. Ben Eyüp Can. Uzun uzun zamandır video atmıyorum. Bugün sizlere yeni aldığım tableti gösteriyorum. Tablet Lenovo 11. Şöyle 15 Android sürümü, yazılım sürümü, Lenovo uzun, şöyle öyleden şöyle <clears throat> neyse. İstiyorsanız bir oyun oynayak. Bir tane oyun işte. Tamam, başladı. Bir de sesim kötü çıktığı için çok özür dilerim. <clears throat> Abone olmayı da like atmayı unutmayın. Ha, internet yokmuş. Neyse. Dur, başka bir oyun oynayak. Şöyle şuradaki arabamız olsun. Tablet ne desem çok güzel bir oyun oynatıyor. <clears throat> Yani tablet ne desem tam okul tableti 7000 TL uygun bir fiyat bence.
20 28 dur. 20, 20 ha 128 GB şey var. Bir de sesim çok kötü çıktığı için çok özür dilerim. Neyse, istiyorsanız oyunu burada sonlandırak. <clears throat> İyi fotoğraf çekmekte.
İnsan zengin mi çürükün hani ne bu fakir ya hani ya fakir yine çürükün.
Yani tablet çok iyi. Dur.
Evet. Evet. Halde vardı. Bu.
Tabletimiz güzel bir şey. Cihaz.
Kanka
İşte bazı şey kişiler niyeyse dur. Dur dur. Bir saniye arkadaşlar. Bunun bir de bir tane bazı kişiler de böyle kullanıyorlar. Bir sap ve söbe girek istiyorsanız.
Ama
<clears throat> Ne desem, tablet çok iyi. 30 beğeni, ay 30 abone gelirse kardeşimin yüzünü göstereceğim. Hakkın yok. Hatta şu an kardeşim oynuyor.
Bu yaşa bağlam katmış ki ya ne var ya. O cuma ne katmıyor, katmış ki o milyar fiyat edani ortaki.
Şey, bir de niye kaç yıllık video atmıyorsun diye söyleyenler var.
Ne
Yani arkadaşlarım.
Dükkan ne bu orta kasaya
Yani üşendiğim için atmıyorum.
Goti milyar azı na alaka malı ta hoşta fiyatı mi zaten.
Neyse.
Ev na bu çok meydana Evet.
<laughs> 10 dakika sonra kapatıyoruz videoyu, haberiniz olsun.
Bu işte para var. Ver para koy.
Dur şöyle çıkak. Dur şöyle yapsam yok, daha kötü oldu. Şöyle YouTube'a girdik. İnternet çekmiyordu, doğru. Size bir adet bir tane komik video göstereceğim. Bir iki saniye, bir saniye bekleyin.
Evet. Bugün yukarıya çıkmamız
Bu video. Yani video kalitesi güzel. Hatta size bir şey göstereceğim.
gizli çekmek gidiyor gizli.
Orada bir şey göstereceğim sizlere.
Evet. Bugün yukarıya çıkmamız
Ha, bakın. Bakın bir adamı ne desem bağlamışlar. Şöyle açtım videoyu.
Gizliye çekmek gücü, gizli çekeceğiz.
Hoparlörü 4 tane hoparlör var. Çok güzel. Yani 7000 TL tablet güzel bir fiyatta sunuyor bize.
Evet. Bugünün yukarıya çıkmamız
<clears throat> Dur bir saniye arkadaşlar.
Gizliye çekmek gücü, gizli çekeceğiz.
Arkadaşlar ne desem, görüşürüz. Videoma abone olmayı unutmayın.
Evet. Bugünün yukarıya çıkmamız
Tablet 8'den görüşürüz.